Arkadaşlar yapılandırmacı yaklaşım önemli bir e, yaklaşım, önemli bir e, kuram. Şu an iki bin beşten sonra benimsediğimiz e, yaklaşımlardan, temel yaklaşımlardan bir tanesi. Nedir yapılandırmacı yaklaşım? Bir defa öğrenci sunuşun tam tersi. Hazır bilgileri almayacak, öğrenci bilgileri kendisi oluşturacak. Öğretmenin rehberliğinde biz bilgileri biz oluşturuyoruz. Öznel bilgi, nesnel bilgi ayrımında biz öznel bilgiyi savunuyoruz. Yani kişinin oluşturduğu, inşa ettiği, yapılandırdığı bilgi daha değerli, daha önemlidir. Yapılandırmacılıkta birincil bilgi kaynakları vardır. Yani öğrencinin aktif bir şekilde yaparak, yaşayarak edindiği kaynaklar birincil kaynaklardır. Son derece önemlidir. Yine sorularda yapılandırmacı yaklaşımda sunuşun tam tersi diyorum ya, sunma, verme, açıklama, aktarma, yazdırma gibi kavramlar yoktur. Yani öğretmen bilgiyi verir, öğretmen konuyu açıklar, yazdırır, anlatır gibi ifadeler yapılandırmacılığa aykırıdır. Öğretmenin rehberliğinde öğrenci deneyim yaşar, ön bilgileri vardır, öğretmen onları açığa çıkarır, deneyim yaşar, işbirlikçi öğrenme vardır, birincil bilgi kaynaklarını kullanır. Nihayetinde öğrenci öznel bilgisini oluşturur. Yapılandırmacılıkta bu kavramlar önemlidir arkadaşlar.